Kataraktın tek tedavisi ameliyattır. Ameliyat peki nasıl yapılıyor ona bakmak lazım. Katarakt ameliyatında bugün için en önemli kullandığımız yöntem fako teknolojisidir. Ama fako teknolojisiyle birlikte femtosecond lazer teknolojisi de devreye girdi. Bu teknoloji son on yıldır hayatımızda, son senelerde tabii bazı gelişmeler kaydetti. Femtosecond lazer dediğimiz lazer aslında bir tek lazer yapmıyor. Aynı zamanda bir görüntüleme aleti. Yani sizin gözünüzü üç yüz altmış derece özel kameralarla görüntüleyerek mikron düzeyinde nerenin nerede olduğunu buluyor. Örneğin lensin merkezi neresi, lensin kalınlığı nedir, arka kapsülü nerede, ön kapsülü nerede, hepsini bulup tedaviyi ona göre gerçekleştiriyoruz. Bu görüntüleme işlemleri yapıldıktan sonra lazer ne yapıyor? Lazer lensin kapsülünü soyuyor, lensi parçalara ayırıyor. Eğer ki astigmatlı lens, yani torik lens dediğimiz özel lensler takılacaksa onların nereye konulduğunu da lazer bize işaretliyor. Dolayısıyla cerrah, yani insan eliyle yapılan birçok aşama lazerle gerçekleştirilmiş oluyor. Hepinize iyi günler diliyorum.